SKOP Ümit kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, adımda da gösterdiği gibi ben Ümit. Yeni bir vlog e, ile karşınızdayım. Yeni bir vlog ile karşınızdayım yalnız. Yeni bir vlog ile karşınızdayım. Ee, anam nereye bastım ben? Yanlış yerlere bastık. İşte bugün arkadaşlar şimdi yeni kalktım. İlk önce yapacağım şey yemek yemek. Daha doğrusu yüzümü yıkamak. Oradan sonra yemek yemek. Sonra buradan ben Furkanlara gideceğim. Ee, yine Furkanlara gideceğim. Bir kere de Furkan bana gelsin. Ha. <clears throat> Öyle işte. Hayır. Neyse ben gideyim. Yüzümü yıkayayım. İşeyim. Azıcık bir işeyim. Gideceğim ben şimdi. Saçım, saçım çok uzun ya. Topla, topla, topla. Nereye kadar? Ensem yanıyor. Ensem yanmasa toplamayacağım saçımı. Kamerada çok kaliteli çekiyor, anlamadım. Daha bir buçuk dakika oldu. yüz altmış megabayt ya. Bu nedir arkadaş? Arkadaşlar, şimdi ben yüzümü yıkadım. Yemeğimi yiyeceğim. Şu ikisinin uyumu o kadar çok hoş ki. Birisi bu Nutella'mız. Pahalı bir şey bu. Bu pahalı. Bu da Becel. Yağ. Yani ön kamerayla çektiğim için ters gösteriyor ama neyse. İşte bunların ikisinin uyumu mükemmel. Böyle bir şey yok. Ben yiyeyim, döneceğim size.
Evet, şimdi de üstümüzü değiştirme bölümüne geldik. Gördüğünüz gibi tişört, şort. Deniz şortu gibi anasını satayım. Neyse tamam ben. Yeni halim de bu. Şöyle göstereyim. Şimdi bir de diş fırçalıyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi ben üstümü falan giyindim. Dişimi fırçaladım. Yemeğimi de yedim. Yemeğimi de yedim. Şimdi Furkanlara gitme zamanı. Allah'tan Furkan bana yakın yerde. Yani bir on dakika, beş on dakikalık bir mesafede. Bir hani minibüse binme şeyi gerektirmiyor. O yüzden dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet, apartmandan iniyoruz. Ve Furkanların evinin yolunu alıyoruz. Hava yine çok sıcak. İnşallah Furkan bu sefer beni bekletmez. Ama bu sefer erken yattı. Erken kalktı. Havada yağmur çiseliyor. Bu kadar sıcak olmasına rağmen. Niye böyle bilmiyorum. Yokuş aşağı gitme keyfi.
Çok sıcak, çok sıcak. Geldim arkadaşlar, geldim. Tıkladım. Bu sefer fazla terlemedim ama ya. Normal geçti. Benim. Benim. Ve asansör. Bekliyorum. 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 Evet. Geldim asansöre. Bindim ve bravo, başlayınız. Gidiyoruz. Üçüncü katta oturuyor Furkan Bey. <clears throat> Çok seviyorum asansörü ya. Yine çikolata yiyor.
Paket mi?
Selam genç.
Merhaba arkadaşlar.
Hayvan gibi yiyor bak. Dolaba bak, çok zengin malı bunlar hepsi bak. Nutella var orada. <laughs> Fosilleşmişse. <laughs>
Var su içinde. Petrol kokuyor artık.
Uf.
Ne haber? Bakayım kendime.
Ne yapayım?
Hmm. Güzel çıkıyor mu lan?
Yakışıklı falan değilsin. Hayır. <laughs>
Saçma ama senin telefonun ön kamerası çok güzel. Benimki bu kadar iyi değil.
Evet. Şimdi ben geldiğime göre bir geçeyim içeriye. Bir şeyler yapalım.
Şimdi olacaklardan habersiz o tas videoma konuk oluyor.
Hadi siktir. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bizim bir önceki kanalımız Gun Game isimli bir kanaldı. Ee, ben o kanalda ilk videom şey yok. Outlast değildi.
İlk videon Left four Dead'ti.
Ha, Live for Dead'ti. Ondan sonra Outlast'ı çektim. Sonra Outlast Whistleblower çektim. Ben e, tecrübeliyim bu konuda. Ne olacağını falan her şeyini çok iyi biliyorum. <laughs> Ben Furkan'a mesaj attım. Dedim ki Furkan bak, elin yani beyninden artık böyle vücuduna kan gitmezse <laughs> durdur videoyu, <laughs> kalk bir su iç, ondan sonra kendine gelirsin. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoya bir bakalım. Ee, videodayken birkaç kayıt daha alırım zaten.
Sen sanıyor muydun ki bana gelip video <laughs> konuk olmayacağını?
Ondan sonra ben sizle konuşurum tekrardan. Görüşürüz. Evet beyler bayanlar, şu anda biz e, Outlast'ı Türkçe şeyini de kurduk. Outlast'ı Furkan kurmuştu zaten. Şimdi bir de Türkçe yamasını da hallettik. E, oyunun seslerini e, video kayıt programına göre ayarlıyoruz. Video kayıt programından sonra da e, kaydetmeye başlayacağız. İlk önce birkaç deneme çekimi yapacağız. Seslerimizi ona göre ayarlayacağız. Ondan sonra da öpücük işleme başlayacak. Çünkü Outlast emin olun ki çok korkunç bir oyun. Hele bunun bir de ikisini çıkarttılar. Whistleblower'dan sonra ikisini çıkarttılar.
Senin buraya geçmen lazım.
Hı hı.
Sandalyenle gel buraya gel. <laughs>
Whistleblower Outlast'ın bir modu arkadaşlar.
Şey değil mi? Tamamen o hayalet vardı ya onun üzerine.
Whistleblower'da sadece sadece o hayalet yok da yani şey genellikle o var. Çünkü onun üstüne oluyor Whistleblower.
O hikaye o.
Yani normal Outlast'ın modlu hali Whistleblower.
Aynen.
İşte
Kamera kayıyor.
İşte birazdan öpecekler bizi.
Biraz daha şunu çapraz bakıyor ya.
Hı.
Böyle tamam. Çıkmanı istiyorum senin de kamerada. Ben de seni kamerada çek. Şöyle selfie yap, burası da gözüksün. Tamam, oradan sen şey ver. <laughs> Bir yandan da buradayız.
Böyleyiz.
Hadi bakalım.
Şimdi ben bunu bu, bu kamerayı bir yere sabitleyeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Oo, kayıt şey yapacak mısın? Oyun esnasında kayıt.
Aha.
Çok güzel.
Çok korkacağız zaten. O yüzden biz de alsın.
Oyun yakalama diyelim. Açalım. Yenile. Outlast. Evet. Bir de, bir dene. Şey yapıyor musun vlog?
Arkadaşlar şimdi e, çektiğimiz videonun e, videoyu izliyoruz daha doğrusu.
Bir kere hastaneden kaçmak kolay.
E, Furkan'ın komik olduğu bölümleri ve korktuğu bölümleri izliyoruz.
İçerideyim, her yerde ışık var.
Aşırı komik. Deminden biz bir krize girmişiz. Daha çok ilerle, ilerleyeceğimiz bölümler var. Şöyle göstereyim size.
Bir o korktuğum sahneyi açayım mı arkadaşlar? Yani spoiler.
Açsana be yirmi dokuzuncu dakikayı.
yirmi dokuzu mu açayım?
Aha.
Zaten gördüler.
Şöyle göstereyim bir.
Büyük ihtimalle koyacaksın sen de. O benim korktuğum şey.
Aha.
yirmi dokuz kaçtı?
yirmi dokuz on dörtten falan başlıyor.
Galiba adamlar adam
Bir grup garip.
yirmi dokuz dakika.
Hı.
Bir dahaki kayıt noktasını bitiriyorum.
Furkan'a bakalım şimdi.
İkinci bölümü çekeriz. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bir şey olmayacak sandım.
Manyak amına. Kafayı yiyor ya.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çok korkunç.
Arkadaşlar daha bu oyunda Furkan'ın çok korkacağı çok yerler var. Ben hiçbir şekilde spoiler vermedim Furkan'a. Ee, ben bu oyunu bitirdim. Ee, iki yani bir normalini bitirdim. Bunu bitirdim. Bir de bunun modu var. Outlast Whistleblower'ı var. Onu bitirdim. Bir de Outlast iki çıkardılar. Onu bilmiyorum. Ee, daha Türkiye'ye gelmedi. Ee, demo modu var. Ee, onu bilmiyorum. O çıktığı zaman onu alabilirsem alacağım ve oynayacağım. Onu da benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Furkan da oynayabilirse oynayacak. Hatta ben e, bitirdikten sonra direkt Furkan'a vereceğim. Furkan da oynasın.
Ben senin bölümleri izleyip spoiler alırım.
Onda izleme.
<laughs>
<laughs> Şey yapacağım. Ee, onda şey var. Cadı falan var. Cadılar e, bu oyun gibi değil bu sefer. Yine çok korkunç. Zaten Outlast korku oyunu serisinde birinci sırada gidiyor. Aşırı korkunç arkadaşlar. Ee, izleyin bölümlerimizi. Furkan'ın da e, çektiği videoları izleyin, beğenin, abone olun. Zaten ben videonun sonunda da bir yerlere tıklayarak Furkan'ın kanalına size ulaştıracağım. Hadi bakalım birazcık biz izleyelim. Sonra ben size geri, tekrardan geri döneceğim.
Bana tıkla.
Buna tıklayın.
Bana tıkla.
Buna tıklayın. Hadi bay.
Kaç dakika olmuş? yirmi dokuz dakika. Bir dahaki kayıt noktasını bitiriyorum.
Tamam.
İkinci bölümü çekeriz. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Bir şey yapamayacak sandım.
Sağa sola.
Yap yap sen yap. Açacağım kamerayı.
Arkadaşlar montajını ayarladık videonun. Oh.
YouTube'a. <laughs> Nasıl bir ses çıkarttın oğlum?
Aynen. Şey, montajını hallettik.
Ne yapıyorsun?
Ee, şimdi YouTube'a yükleniyor yüzde iki şu anda. Ee, akşam e, Furkan'ın üstüne tıklayarak onun kanalına ulaşıp onun videosunu izleyebilirsiniz. Benim de olduğum bir video. İzleyebilirsiniz. Vlogumu burada bitiriyorum. Um, bitiriyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Beni de izlerseniz hani Ümit önerdi ya. Tıklayıp izleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve arkadaşlar özellikle de paylaşıp destek olmayı unutmayın. Eğer yapabilirseniz arkadaşlarınıza söyleyip bizim kanalımıza reklam yapabilirsiniz.
Bir beni gösterir misin? Size şimdi sosyal mesajlar vereceğim. Yani bizim büyümemiz, sizin büyümeniz.
Değil mi?
Neden yapmıyorsunuz? <laughs> Bana Fatih Terim'i yaptırtmayın.
Tamam arkadaşlar. Hepiniz
Biz büyürsek, siz büyürsünüz. <laughs>
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yani televizyon programlarında ani çıkışı vardı. <laughs>
Beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.